Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sizlerle beraber yeni bir proje imza atacağız inşallah. Bundan sonra haftalık okuma saatleri diye bir projede bir araya geleceğiz ve belirli kitaplar okuyacağız ve onlar hakkında bir fikir alışverişi yapabiliriz inşallah. Zaman geçtikçe değişik değişik içerikler oluşabilir. İlk başlayacağımız kitap En Sevilen Öğretmen Hazreti Muhammed isimli Ali Erkan Kavaklı hocamın kitabıdır. Aynı zamanda kitap bana onun hediyesidir. İnşallah bu kitapla başlayalım ve diğer haftalarda da başka kitaplarda bitirdiğimiz vakit geçeriz inşallah. Evet, kitabın arka kapağıyla başlamak istiyorum arkadaşlar. En sevilen öğretmen Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam. Ali Erkan Kavaklı. Bütün zamanların en iyi eğitimcisi olduğunu bütün dünyanın kabul ettiği Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hem küçüklerin hem de büyüklerin öğretmeniydi. İnsanlara hem bu dünyada başarılı ve mutlu olma hem de ahiret saadetini kazanma yollarını anlattı. Allah rızası, ahlak, terbiye, iyilik, komşuluk, tevazu, kendi için istediğini başkası için isteme, fedakarlık, fazilet, kuvvetli ve üstün olma gibi bize iki dünya mutluluğunu kazandıran erdemler öğretti. Bu temel değerleri alan insanlar o devri saadet çağına çevirdi. Aynı temel değerler yaşanırsa bu çağda asr-ı saadet olur. Çocuk eğitimi konusunda en güzel örnek Peygamberimizdir, aleyhissalatü vesselam'dır. Beyin gelişimi, çocuk psikolojisi, toplum sosyolojisi ile ilgili bildiğimiz her şeyi o güzel insanın hem de en güzel şekilde uyguladığını görüyoruz. Müslümanların o mükemmel örneği yeniden keşfetmeye ve yeniden onun gibi yaşamaya ihtiyacı vardır. İslam medeniyetini kuran zirve insanların uyguladığı başarı ve mutluluk prensiplerini yeniden keşfetmemiz ve hatta mutluluğu bir türlü bulamayan insanlığa bunu anlatmamız gerekiyor. Bunun için de önce bizim başarılı ve mutlu olmamız şart. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok ilginç bir kitaptır. Hz. Muhammed'in öğretmen kimliğiyle bütün eğitimcilere ve bütün öğretmen arkadaşlara tavsiyemizdir. Birlikte gelin bu kitabı inceleyelim, okuyalım inşallah. Evet arkadaşlar, bu kitap çok ilginç yazılmış. Her bir bölümün en arkasında, yani son sayfalarında netice diye içerik var. Bu neticede de o bölümde içerikler tekrar ediliyor ve not olarak sayı verilerek o önemli noktalar tekrar değiniliyor. Evet arkadaşlar, ön sözde kitaba başlıyoruz.
Eğitim vazgeçilmez fakat güç bir sanattır. Eğer önümüzde güzel örnekler olursa işimiz kolaylaşır. Aksi halde neyi nasıl yapacağımızı şaşırırız. Çocuklarımızın yedeği yok. Eğitim konusunda yanlış yapma lüksümüz bulunmuyor. Senelerdir eğitimcilik yapıyorum. 30 senelik meslek hayatımın sonunda eğitiminin özünün kalp kazanmak, çocuklara ve gençlere güzel ahlak, bilgi ve beceri kazandırmak olduğunu anladım. Bu uzun süre içerisinde şu gerçeği keşfettim. Çocukları çok seven, onlarla ilgilenen ve onları doğru eğitim metotlarıyla güzel şeyler yapmaya teşvik edenler başarılı birer eğitimci, iyi bir anne baba olabilirler. Yıllarca bu zor işi en iyi yapanı araştırdım. Fransız Jean-Jacques Rousseau, İtalyan Maria Montessori, İsviçreli Johann Heinrich Pestalozzi ve Alman Gotthilf Salzmann, çocuk yuvalarının kurucusu pedagog Friedrich Fröbel, filozof Immanuel Kant gibi batılı eğitimciler karşıma çıktı. Günümüzde Amerikalı Profesör Howard Gardner çoklu zeka teorisini ortaya attı. Daniel Goleman duygusal zekanın önemini keşfetti. Profesör Roger Sperry ve Profesör Robert Ornstein sağ ve sol beyin loblarının farklı fonksiyonlarının olduğunu keşfettiler ve beyin loblarının öğrenmedeki rolünü açıkladılar. Alman Profesör Manfred Spitzer, her insanın özel bir beyne, özel öğrenme stillerine sahip olduğunu ortaya koydu. Başarısızlığın olmadığı okul kitabının yazarı William Glasner, her çocuğun mutlak bir alanda yeteneği olduğunu ifade etti. İngiliz beyin araştırmacısı Tony Buzan, beyin öğrenme kapasitesinin sınırsız olduğunu ortaya koydu. Araştırmacılar eğitim ve öğrenme alanında önemli keşiflerde bulundular. İyi ve başarılı bir eğitimci nasıl olmalı? En erdemli ve başarılı eğitimci kim? Uzun araştırmalar sonunda en çok sevilen, en başarılı, en iyi ve en etkili eğitimci olarak sevgi ve şefkat peygamberi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i keşfettim. Onun eğitim anlayışını ve eğitim metotlarını araştırmaya ve bunları yeni eğitim metotlarıyla karşılaştırmaya karar verdim. Yeni Eğitim Araştırmaları adlı bölümde batılı eğitimcilerin geldiği noktayı ve eğitimcilere tavsiyelerini ele aldım. Böylece bütün asırların en iyi eğitimcisi ile bugünkü eğitimcilerin prensiplerini karşılaştırma şansı elde etmiş olacaksınız. Bizde ve Batı'da eğitim ve motivasyon sanatı.
Batı'nın bilim ve teknolojik üstünlüğü insanımızı her başarının örneğini Batı'da aramaya ve Batı'ya her yönüyle kopyalamaya yöneltti. İşin içine bir de Batı'nın kendini pazarlama ve iyi reklam yapma yeteneği girince, kendi kültürel mirasımızı keşfetme ve kadim kültürümüzün güzelliklerinden faydalanma merakımız köreltildi. Bütün örnekler Batı'dan seçilmeye başlandı. Halbuki Kur'an'la başlayan ve 1000 yıl dünyayı büyüleyen bir İslam medeniyeti var. Bu medeniyet elbette başarılı insanlar yetiştirdi ve o başarılı insanlar mükemmel ve insani bir medeniyet kurdu. İslam medeniyetini kuran başarılı insanların başarı sırrı neydi? Onları harekete geçiren ve motive eden faktörler nelerdi? O günle bugün arasında kurulacak bir köprünün bize kazandırdığı faydalar neler olabilir? Bu sorular sorulmalı ve kendi kültür mirasımız ve insanımızı motive eden asıl faktörler ortaya konulmalı. Çünkü batılı motivasyon ve başarı uzmanları kendi inanç ve kültürlerinden yola çıkıyorlar. Batı insanını harekete geçiren faktörler bizim insanımızı motive eden faktörlerden çok farklı. Motivasyon unsurunun insanımızın kültürüne, bilinçaltına ve inancına uygun olması gerekir. Bizim kültürümüz şöhreti afet, zenginliği imtihan, rahat yaşamayı egoizm sayar. İnsanımızın çoğu tevazu, iyilik yapmayı, rızayı ilahi kazanmayı, şöhret, rahat ve zenginlikten daha fazla önemser. Allah rızasının esas olduğu bir toplumda alkol, uyuşturucu, gayrimeşru eğlenceler yer tutmaz. Ahlak ve faziletin esas olduğu yerde aile sağlam kalır. Bizim toplumumuz ahlak, yardımlaşma, komşuluk, akrabalık, dayanışma yönünden Batı toplumlarından çok ileride. Duygusal Zeka isimli kitabında Daniel Goleman, Amerika'da boşanma oranlarının %67'yi buldu diyor. Avrupa'da şehirlerde %50, kasaba ve köylerde ise %30 iken bizde ise 0,7'dir. Batı medeniyeti Batı'yı zengin etti fakat mutlu etmedi. Amerika, İngiltere, Almanya, İsveç, Norveç gibi ülkelerdeki intihar oranı İslam ülkelerinden kat kat yüksektir. Öncelikler değişmekle birlikte para kazanma, zengin olma, yeteneklerini geliştirme, başarılı olma, insanlar faydalı olma gibi ortak motivasyon unsurları da var.
Eğitime 30 yılını vermiş bir insan olarak kendi kültür kodlarımızı keşfe çıktım. Bu kitapta Doğu insanını harekete geçiren temel faktörlere öncelik vererek motivasyon unsurlarını anlattım. Eğitim konusunda bütün dünyanın tanıdığı en iyi örneği anlatmaya çalıştım. O hem küçüklerin hem de büyüklerin öğretmeniydi. İnsanlara hem bu dünyada başarılı ve mutlu olma hem de ahiret saadetini kazanma yollarını anlattı. Allah rızası, ahlak, terbiye, iyilik, komşuluk, tevazu, kendi için istediğini başkası için isteme, fedakarlık, fazilet, kuvvetli ve üstün olma gibi bize iki dünya mutluluğunu kazandıran erdemler öğretti. Bu temel değerleri alan insanlar o devri saadet çağına çevirdi. Aynı temel değerler yaşanırsa bu çağda asr-ı saadet olur. Çocuk eğitimi konusunda en güzel örnek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Beyin gelişimi, çocuk psikolojisi, toplum sosyolojisi ile ilgili bildiğimiz her şeyi o güzel insanın hem de en güzel şekilde uyguladığını görüyoruz. Müslümanların o mükemmel örneği yeniden keşfetmeye ve yeniden onun gibi yaşamaya ihtiyacı vardır. İslam medeniyetini kuran zirve insanların uyguladığı başarı ve mutluluk prensiplerini yeniden keşfetmemiz, öğretmemiz gerekiyor. Bunun için de önce bizim başarılı ve mutlu olmamız gerekiyor. Bu kitabın bütün dünyaya, bütün zamanların en iyi eğitimcisini bir kere daha tanıtma iddiası var diyerek ilk bölümümüzü bitirelim arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki bölümde tekrar buluşmak dileğiyle, selam ve dua ile.